Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Bugün başka bir özel yetenek videosunda için karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bu bir önceki videomu mutlaka izlemiş olmanız lazım. Orada normalde görmediğimiz bir özel yetenekten bahsetmiştim. Set Piece Taker, yani bir nevi özel vuruş ustası. Bu özel yetenek ise yine yepyeni bir şekilde Top Eleven içerisinde bulunan normalde erişemediğimiz bir özel yetenek. Sadece özel sponsorluk ödülleriyle verilen özel bir yetenek. Bu özel yetenek arkadaşlar Versatile Attacker. Yani Türkçe'ye çevirdiğimizde bunun karşılığı çok yönlü hücum oyuncusu. Versatile çok yönlü demek, Attacker işte hücumcu demek. Şimdi arkadaşlar bu çok yönlü hücum oyuncusu ne işe yarıyor? Ne yapıyor? Bu videomuzda kısaca bundan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu videonun hazırlanmasında bana yardımcı olan, bana bu resmi gönderen Hüseyin Uzman arkadaşımıza teşekkür ederim. Kendisi benim bir önceki videomu, yani Set Piece Taker, özel vuruş ustası adlı videomu izledikten sonra oraya yorum yapıyor ve yorumunda ki o videodaki anlatmış olduğum özel yetenek Haziran ayındaki özel sponsorluk ödüllerinde verilen özel yetenekti. Bu ise Temmuz ayında yapılan özel sponsorluk ödüllerinde verilen yetenek, Special Ability. Yani Versatile Attacker, bu özel yetenek bu. Şimdi peki bunları ben nasıl elde ediyorum? Bu bilgiyi nasıl elde ediyorum? Hemen onu göstermek istiyorum size. Şöyle. Top Eleven yönetimiyle, Top Eleven her yardımla masasıyla, helpdesk'le konuşmalarımız üzerine şöyle ki hemen biraz daha yukarıdan başlatıyorum konuşmaya şöyle. Öncelikle şu Set Piece Taker'la alakalı, yani özel vuruş ustasıyla alakalı konuşmuştuk. Onlara sormuştum. Onlar da bana bununla alakalı cevap vermişlerdi. Set Piece Taker'ın özelliği, yani bir önceki özel yeteneğin özelliği, özel vuruş ustası dediğimiz hem penaltı atışı hem free kick hem de korner vuruşları için özel yetenek vermiş oluyor. Yani bu özel yetenek bu üçünü de kapsıyordu Haziran ayında. Bir önceki videoda anlattığım konu buydu. Şimdi bu ay verilen özel yetenek ki ben de o zaman Caroline, yani oradaki konuştuğum kişiye Set Piece Taker'dan başka ne olduğundan bahsetmiştim. O da bana şöyle bir cevap verdi. Hemen şuradan göstereyim. Evet, Versatile Attacker. Yani bu ay şu an videoda anlatmaya çalışmış olduğum bu özel yeteneğin özelliği ise arkadaşlar hücumculara onların görüşlerini ve bilgilerini boş alan bulmada ve boş alana koşu yapmada arttıran bir özellik olduğundan bahsetti. Şöyle özetlemek gerekirse, bu özellik arkadaşlar özellikle hücum oyuncularına verilmesi gereken bir özellik. Ve bu özelliğe sahip olan oyuncu, yani bu özel yeteneğe sahip olan oyuncu ne yapıyor? Boş alanlara, Daha iyi koşu yapıyor. Yani bizde normal şartlar altında hücumcularda vesaire diğer oyuncularda verilmiş olan bir nevi pozisyon alma özelliğini daha da geliştirmiş oluyor. Daha iyi koşu yapıyor, boş alanı daha iyi buluyor, daha iyi bir görüş sağlıyor. Peki bu ona ne sağlıyor? Elbette daha iyi gol atma şansını sağlıyor. Evet arkadaşlar, bu özel yetenek bu. Ve ben de kendilerine teşekkür ettim. Başka özel yetenek olup olmadığını sordum. Onlar da işte ve bu özel yeteneğin gibi de özel yeteneklerin daha çok olmasını istediğimizden bahsettim. Onlar da teşekkür ettiler, kapattılar konuyu. Evet arkadaşlar, şu an sonuç itibariyle iki tane normal şartlar altında alamadığımız özel yetenek var. Birincisi bir önceki videoda bahsetmiş olduğum Set Piece Taker, yani özel vuruş ustası özelliği. Ki onun Türkçesi biraz daha değişik olabilir, onu henüz görmedim. İkincisi bu özel yetenek ise Versatile Attacker, yani çok yönlü hücum oyuncusu. Her ikisinin resmini de bir önceki videoda onu paylaşmıştım. Bu videoda bunu paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi Versatile Attacker, yani çok yönlü hücum oyuncusu bu işe yarıyor. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla bundan başka bir özel yetenek henüz bahsedilmemiş ama özel sponsorluk ödüllerine daha çok sahip çıkmamız gerekiyor. Daha çok üzerinde durmamız gerekiyor. Ve bu özel sponsorluk ödülleriyle beraber daha çok özel yeteneğe de sahip olabiliriz gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, bu arada hemen şöyle bir şey de göstereyim. Neden özellikle Attacker, hücum oyuncuları bu özel yeteneğe sahip oluyor? Ki zaten onun yazısında da Christian'dan sonra Maya ile yazışmıştık. Onun da yazısında da hücum oyuncuları için ne kadar önemli olduğundan bahsediyordu. Mesela arkadaşlar Cingöz Recai benim hücum oyuncum. Becerilerine baktığımızda pozisyon alma, altında kafa vuruşu da var. Pozisyon alma, yani boş alan bulmak ve bu boş alana hızlı bir şekilde koşu yapmak. Dolayısıyla bunun içerisinde bu noktada hız da giriyor ve bunun içerisinde top sürme de giriyor. Çünkü güzel bir şekilde boş alana kaçması demek. Aynı zamanda pozisyon almayı da geliştiriyor. Peki bu pozisyon alma mesela arkadaşlar AML, AMR pozisyonunda pozisyon alma yok. Gördüğünüz gibi sadece hücum özelliği var. İşte hız özelliği var fiziksel, zihinselde. Ama gördüğünüz gibi ilgili koşu yapma anlamında, boş alan bulma anlamında ki bununla alakalı görüşünü ve bilgisini geliştirir diye ifade ediyor oyunda. Dolayısıyla burada hani AML, AMR'lere değil de daha çok ST'lere bu özelliği verirsek daha çok faydasını görürüz gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu özel yeteneği şöyle son bir kez daha gösterelim. Ve bugünkü videoyu kapatalım, şöyle diyelim.
Hemen şöyle Versatile Attacker. Gördüğünüz gibi simgesi de bu arkadaşlar. Çok yönlü hücum oyuncusu Türkçe'ye çevrilen şekliyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma üye olmayı unutmayınız. Her zaman için videolarım altına yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.